Lan sen hala boşanmak istiyor musun?
Evet.
Gebertirim lan seni.
Ben çok korkuyorum.
Dediğini yapacak ha.
Hiç de bir şey olmaz bana. Namus cinayeti deyince içeride krallar gibi bakıyorlar adama.
Ama ben dedim ki belki o yapar. Ha? Ne diyorsun?
Yardım edin!
Güney! Güney! Gel buraya! Güney! Ne oldu? Kimse duymadı mı sesini?
Yardım edin! Yapma!
Kimsin lan sen?